Şimdi Ol- Olcay'la e, Oğuzhan'ın anlaşmasını ben hatırlıyorum.
Müthiş işti.
O dönem e, pas oyununu e, çok tercih ederdi Şenol Hoca ve pas oyununa uygun bir kadrosu vardı. Yani Cenk Tosun Bundesliga altyapısı, Oğuzhan Özyakup Hollanda altyapısı, Olcay Şahan e, Almanya altyapısı, keza Mario Gomez e, ve Sosa gibi isimlerin olduğu bir kadroydu. İşte o kadro keşke bozulmasaydı. O kadroyu muhafaza edebilseydim bugün çok daha farklı bir lig senaryosu da görmüş olabilirdik belki de.
Yalnız o kadronun arkadaşlığı, Cenk, Olcay, Oğuzhan, Mario Gomez.
Evet.
Yani hakikaten o kadro e, çok başka bir kadroydu ya Serdar. Bizler için de başka bir kadro.
İşte o alverleri çok güzel yapıyorlardı. O tiki taka diyorlardı kimse ama çok tiki taka'dan çok farklı bir oyun tarzı vardı. Pas yapıyor. Yani mümkün olabildiği kadar pas. Bir de merkezde Atiba vardı. Atiba'nın e, daha genç hali yani.
Olağanüstü performansı tabii.
Ama Atiba, o dönemki Atiba ile bu dönemki Atiba arasında bir fark var mı? Bence yok, aynı. Yani bu istikrarı da Atiba çok iyi koruyor, onu belirtelim.
Atiba'nın ilk geldiği sezon e, Avusturya'daydık.
Kamptaydı. Kampta basın toplantısı vardı.
Kamptaydık. E, biz Atiba'nın bileklerini görünce bu nasıl futbolcu dedik.
N B A e, basketbolcusu gibi bir fizik yapısı vardı.
<laughs> N B A oyuncusu dedik.
Hakikaten e, böyle bir futbolcu bir e, bacağı, futbolcu gibi kaslı bir bacak yoktu. Ama e, demek ki bacak yapısı öyle olduğu için hani ahtapot gibi e, orta sahada her tarafa uzanabilen ayakları vardı.
Hakikaten çok çok etkili bir futbolcu yani.
Muazzam bir oyuncu. Yani profesyonel bir yaşam tarzı. Şimdi kesinlikle yani e, eve dönüş saati, dışarıdayken eve dönüş saati, işte gece hayatının olmaması, çocuklarla çok ilgilenmesi, iyi bir baba olması, kafasını rahat etmesi e, ve tesislere herkesten hemen hemen birçok oyuncudan belki de önce gelip e, ön antrenman yapıp daha sonra e, antrenmana çıkması gibi e, profesyonellikleri de var.
Ailesinin yapısı.
Onu da belirtebiliriz yani.
Kesinlikle öyle. E, şüphesiz o da örnek isimlerden e, bir tanesi.
Çok takdir ettiğim bir oyuncu. Ama kendi şimdi biliyor ben neyle geçiniyorum? Futboldan geçiniyorum. Ben futboldan nasıl geçiniyorum? Bedenimle geçiniyorum. O yüzden bedenine de çok iyi bakıyor.
Kesinlikle.
Sağlığına dikkat ediyor. Beslenmesine dikkat ediyor. Çünkü o da biliyor ki o futbolu bıraktıktan sonra belki de bu kadar büyük paralar kazanmayabilir. İyi bir hoca olmadıktan sonra, şanslı bir hoca olmadıktan sonra belki de futbolda futbolculuğu döneminde bu kadar büyük paralar kazanmayabileceğini o da biliyor. Dolayısıyla oynayabildiği kadar oynayacak. Ben Atiba'nın kırkı geçeceğini tahmin ediyorum.
İnşallah. Yani hepimiz Atiba'yı izlemek isteriz.
Yani kırkı görür diye tahmin ediyorum. Öngörü değil.
Ya bu da eğer yani Talisca ve menajeri bu oyunun içine dahil oluyorsa sen yıllık nereden baksan on iki milyon euro para kazanıyor.
Ya bak Hakan, bu Talisca konusu açılmışken söyleyeyim şunu da. Ee, sadece Beşiktaş taraftarı için değil. Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor. Bunu bütün taraftarlar için söylüyorum. Arkadaşlar, yönetimlerin üzerinde baskı yapmayın transferlerde. Seni sosyal medyada farklı hesaplar alır, öyle bir yere getirir ki yönetim o oyuncuyu almak zorunda kalır. O da köşeye sıkışır. Para nasılsa yöneticinin parası değil arkadaş. Para senin Kartal Yuvası'ndan aldığın formanın parası.
Hayır.
Senin kombine paran.
Çok doğru söylüyorsun.
Bu kulübün borcu bu kadar e, yılları önümüzdeki on senesi ipotek altına girmiş neredeyse bir kulübü böylesine pahalı transferleri iten sebepleri düşün sevgili taraftarlar. Şimdi Kagawa'yı hatırla.
Çok haklısın.
Bak Kagawa'yı hatırla.
Evet.
Kagawa transferi nasıl oldu biliyor musun? Kagawa'yı Beşiktaş, Beşiktaş'a getiren e, sosyal medyadır. Çünkü transferi son gününde sosyal medyada şunlar çıktı.
Doğru.
Yönetim Kagawa'yı bitirdi ama Şenol Güneş istemiyormuş. Dolayısıyla Şenol Güneş'i trollerin önüne attılar. Bakın trollerin önüne attılar. Sosyal medyadaki o taraftar gruplarının önüne attılar. Ne oldu bugün? Kagawa geldi, parasını aldı gitti. Ama senin içeride, içeride halen parasını alamayan adamlar var. Sen o gün hoca dedi ki Kagawa'yı getirme. Kagawa'ya vereceğin parayı içeride çocuklara dağıt.
Evet.
Şimdi, şimdi bu kadar borcum varken ben Beşiktaş yönetimi olarak gittim, Talisca'yı aldım getirdim.
Ve söyledi bunu yani.
Sen de Burak Yılmaz'sın, Vida'sın, Dorukhan'sın. İçerisinde ne olur biliyor musun? Arkadaş sizde bu kadar para vardı. E bari bize ödeseydiniz. Takım içine dağıtsaydınız. Bak biz size de indirim de yapıyorduk falan derlerse haksızlar mı?
Değiller.
Ne yapacaksın? Ya sekiz milyon euroluk adamı. Hadi yüzde elli indirim dört milyon. Kolay mı ya?
Ben ama e, özellikle bak şuna katılmıyorum. Neden diyeceksin? E, şu anda Galatasaray ve Fenerbahçe camialarında herhangi bir kaos yok. Değil mi?
Evet.
Şimdi Beşiktaş camiasında çok ciddi bir kaos var.
Var.
Eski yöneticiler, yeni yöneticiler.
Evet.
Neyle birbirlerini suçluyorlar? Trollerle.
Evet.
Eski yöneticiler diyor ki şimdiki yönetimin trolleri var. Şimdiki yönetim diyor ki eski yöneticilerin trolleri var diyor.
Evet. Doğru.
Ve sen de diyorsun ki Kagawa'yı sosyal medya aldırdı. Çünkü Şenol Hoca senin ve benim bulunduğumuz toplantıda aynı şeyleri söyledi. Ben Kagawa büyük yıldız, tabii ki isterim.
Yüzde yüz. Balotelli veto etmiş bir hocadan bahsediyoruz.
Ben kesinlikle isterim ama önce benim futbolcularımın parası ödensin. Bir futbolcu alınacağını ödensin ki ben onları motive edebileyim dedi sevgili Şenol Hoca.
Aynen öyle.
Ve biz bunu yayına çıkıp söylediğimizde hiç unutmuyorum. Direkt linç olduk.
Yüzde yüz. Evet.
Ee, ve ardından Şenol Hoca da linç oldu tabii. Yani sen nasıl istemezsin?
Aynen öyle.
Hoca da ben kesinlikle, yani hocanın ağzından tabii ki yapılmadı ama resmi internet sitesinden ben hocamız böyle bir şey söylememiştir gibi bir açıklama yapıldı. Şenol Hoca'nın açıklaması değildi o.
Arkadaşlar bu...
Şimdi şunu söyleyeceğim. Beşiktaş camiası böyle liglerin oynanmadığı bir dönemde bile bu kadar karışık.
Evet.
Ya bu kadar karışık.
Maalesef.
Eski yöneticiler, yeni yöneticiler. Herkes birbirini Twitter'daki trollerle suçluyor.
E, bakın ben hep söylüyorum. Beşiktaş iş barışını sağlamazsa Beşiktaş'ın önünde e, yıllar çok karanlık. Beşiktaş önümüzdeki yılları çok sıkıntılar yaşıyor.
Yani yok, yani o sağlanması çok zor.
Bu eğer iş barışı. Bu işin tek Çözümü şu. Madem bu kulübün geçmiş son on senesi, geçmiş yılları e, denetleniyorsa arkadaş her şeyi şeffaf bir şekilde kamuoyuna açıklasınlar.
Hı hı. Ama yani
O öyle diyorsa, bu böyle diyorsa, insanlar da merak ediyorsa bence de açıklaması daha mantıklı.
kesinlikle o mutlaka artık Beşiktaş'ın genel kurulunda yapılacak bir şeydir ama bazı işleyişlerde özellikle iletişimle ilgili bence çok ciddi sıkıntı var.
Yüzde yüz. Ha zararı kim görüyor? Ne eski yönetim görüyor, ne yeni yönetim görüyor.
Tabii canım, kimsenin zarar gördüğü yok.
Zararı Beşiktaş görüyor.
Beşiktaş görecek yani.
Olan Beşiktaş'a oluyor. Taraftar bunun bilincine bak. Bugün bu troller zamanda iki sene önce, üç sene önce bana da saldırdılar.
Ama
Ama o troller, bakın söylüyorum, kulüp yönlendirmesiyle saldırıldılar.
Serdar,
Saldırdılar. Bugün onların bazıları yok.
evet.
Çünkü o trollerin de maaşları ödenmediği için saldırdılar.
Ama bak şu anda tabii ki kesinlikle.
Bak maaşları ödenmediği için ayrıldılar, pardon.
Ama bak bir de şöyle düşün. Ee, o troll dediğiniz insanlar şu anda kulübe işe girmiş durumda olanlar da var.
Allah yardımcılar olsun abi.
Ya şimdi bu sen böyle hiç barış sağlayamazsın. Anladın mı?
Bir kulüp eğer hakikaten trollere böyle teslim olmuşsa yapacak bir şey yok.
Bak düşünebiliyor musun? Eski yönetici diyor ki troller diyor.
O şikayetçi olsunlar.
Yeni yönetici troller diyor.
Ya arkadaş bak Hakan, Twitter, bakın Twitter, sosyal medya ismini vermeyeyim.
Kimse ya nasıl şikayetçi olacak? Yani şimdi
Türkiye dışı, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan kaynaklı beş bin tane hesabı kapattırdı biliyor musun? Türkiye aleyhinde tweet atan. Sen emniyetle birlikte işbirliği yaparsan eğer o hesaplar bulunur, kapatılır arkadaşlar. Çok basit. Bu şu an çatır çatır hesaplar tespit ediliyor, bulunur. Şikayetçi olan, şikayetçi olan yok.
yani
Olan da Beşiktaş oluyor.
olan Beşiktaş oluyor. Kimseye olduğu bir şey yok.
Burada da Beşiktaş taraftarı sosyal medyadaki kalabalık hesapları hepsini. Ben bakıyorum bazı hesaplar, sadece Beşiktaş için söylemiyorum bunu Hakan. Diğer kulüp taraftar hesapları da bazıları ama bak. Hani mesela Ultra Aslan Çarşı'ydı falan, bunları ayırıyorum. Bunlar onaylanmış hesaplar. Bunların adminleri belli.
Geldi. Geldi.
Kim geldi?
Geldi. Ah bak. Kim geldi? Filip.
Evet, merhaba.
Nasılsın?
İyi, sağ ol abi. Sen nasılsın?
Abi.
İyi. Ne yapıyorsun?
İyi, evde evdeyim.
Bisiklet çevirmiyor musun?
Yok, bisiklet.
Yok bisiklet.
Şimdi evet, bisiklet çeviriyorum şimdi ama burada sen biliyor akşam o için evdeyim şimdi.
Nasıl gidiyor?
Ha, evet, evde aynı siz gibi Türkiye'de e, biliyorsunuz görüyorum e, koronavirüs burada da bizim memlekette Slovakya'da ve Türk Cumhuriyet'te.
Evdesin. Hı hı.
Ama yavaş yavaş bazı bazı günler gidiyorum çocuklara dışarı biraz oynuyorum, bisiklet kullanıyorum.
Sen de gençleşmişsin. Hala aynısı Filip.
Doğru doğru. <laughs> Hep çalış hep çalışıyorum o için.
Hep çalışıyorsun. Hep sporun içindesin. Futbolu bıraktın.
Evet, futbolu bıraktım doğru. Futbolu bıraktım geçen şimdi bisikletçi doğru.
Bisikletçi oldu.
Tour de France gidiyorum.
Şimdi ne yapacaksın? Hocalık mı düşünüyorsun?
Ha, hocalık düşünüyorum doğru. E, biliyorsun şimdi benim A lisans var mı? Şimdi e, pro lisans belki iki sene yapmak lazım. Sonra inşallah belki bir gün Türkiye'de hocalık geliyorum.
Türkiye'de, Beşiktaş'ta.
İnşallah.
Sergen Hoca'yı nasıl buldun?
Aa, Sergen Hoca ben tanıyorum, biliyorsun. Ben e, Manisa Spor oynarken Sergen Hoca e, Beşiktaş'ta çar, e, karşı oynadım. O sen biliyorsun. Sergen, Sergen Hoca e, bence e, büyük legend Beşiktaş için ve taraftar.
Büyük legend, büyük efsane.
Kesinlikle öyle. Sen de bir gün inşallah gelirsin ülkemize bir takım çalıştırırsın. Seni çok özlüyoruz Holosko.
Teşekkürler. Ben de çok özlüyorum Türkiye'de.
Bir şu korona inşallah bitsin de gel, bekliyoruz, burada da ağırlayalım seni.
Doğru doğru. Her, sen biliyorsun her dünyada şimdi bitsin. Sonra inşallah e, uçaklar devam e, başlıyorlar. Sonra Türkiye geliyorum.
İnşallah.
İnşallah Serdar. Sor.
Daha önce konuştuk Holosko'yla. Nasılsın Holosko? Serdar ben. Görüyor mu bilmiyorum ama.
Abi, abi biliyorum evet. Instagram'a konuştuk biz, evet doğru güzel.
İlk senle başladık. Vallahi çok da keyifli oldu Holosko.
Evet ben e, teşekkür, teşekkür, teşekkür ettiğim seni biliyorsunuz.
Evet, sağ olasın.
Sen ilk beni aradı. Sonra sonra Beyspor'da biraz konuştum. Şimdi Aspor'da.
Evet.
Holosko.
Evet.
E, şimdi sen artık futbolu bıraktığın için daha rahatsın.